Merhaba çocuklar, nasılsınız? Biraz da drama dersi yapmaya ne dersiniz peki? Evet, sınıfta yaptığımızdan biraz farklı olacak tabii ama ben bu şekilde de güzel şeyler fark edeceğimizi, yeni şeyler keşfedeceğimizi, hem oynayıp hem eğlenip öğreneceğimizi düşünüyorum. Tabii gördüğünüz gibi yeni bir iletişim yöntemi kullanıyoruz. Bunun zorlukları olacak elbet ama oyunla atlatabiliriz bunu. Hı? O yüzden anlatması biraz zor ama oynaması keyifli ve çok öğretici bir oyun. üç maymun oyununu oynayacağız. Birçoğunuz bunu biliyorsunuz değil mi? Bunu hiç aileniz oynadınız mı? Bence oynamalısınız. Şimdi unutanlar için tekrar anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi biraz anlatması zor olacak. O yüzden size bir görsel hazırladım. O görseli kullanarak anlatacağım. Dikkatle takip edin. Evet sevgili çocuklar, işte oyunda adı geçen üç maymun burada. Bu maymunlar aslında çok çok eski bir Japon felsefesine dayanır, biliyor musunuz? Bu felsefeye göre üç tane maymun varmış. Bilge maymunlarmış bunlar. Peki bunların özelliği neymiş? Bu maymunlardan bir tanesi kötü sözlere karşı, e, yalan yanlış sözlere karşı ağzını kapatırmış. Onlardan kendini korurmuş. İkincisi yanlış, kötü, kötülük e, veya başkasının kusurunu görmemek için gözlerini kapatırmış. Bir diğeri ise e, yine kötü söz duymamak için, e, yanlış şeyler duymamak için e, veya dedikodu duymamak için kulaklarını kapatırmış. Bu yüzden bu maymunlar bilge maymunlarmış. Evet, maymunlarımız oyuna hazır, yerlerini almış bekliyorlar. Yerlerini almış diyorum çünkü e, bulundukları yerler çok önemli. E, konuşamayan maymun bütün odayı görebileceği bir yerde durmalı. Odanın mesela sağ üst köşesinde durduğu gibi e, her tarafı görebilecek şekilde durabilir. İkinci maymun, yani duyamayan maymun ama konuşabiliyor. E, hiçbir yeri göremeyecek bir yerde durmalı. Odadaki hiçbir şeyi göremem, görememesi gerekiyor. Sadece konuşamayan maymunu görmesi yeterli olacak. O yüzden onun durabileceği en iyi yer de burası. Bu iki maymun böyle sabit durduktan sonra gözleri kapalı olan maymun herhangi başka bir köşede durabilir. Önemli değil. E, fakat ulaşmaya çalışacağımız veya sizin için evde bir oyuncak olabilir. E, hedefi Uzakta bir yerde, başka bir köşede durmalı. E, bizim amacımız bu hedefe ulaşmak. Gözleri kapalı olan maymun e, bu hedefe yürüyerek ulaşabilir. Bu e, muzu alabilir. Ama biz onun önüne engeller koyduk. Bu renkli engeller de sizin evinizde bulabileceğiniz minderler, sehpalar, sandalyeler olabilir. Ama dikkat edin, sivri veya keskin olmasın. E, bu gözleri görme maymun çarpınca zarar görmesin. Burada ilk yönergeyi verecek kişi konuşamayan maymun. Çünkü o görüyor. Her şeyi gören o. Yalnız konuşamıyor. Ne yapacak? Evet, beden dilini kullanacak. Beden diliyle ikinci maymuna yolu tarif edecek. Sağa dön, sola dön, dikkat et, dur, e, üç adım git, e, dik, tekrar dur diye yönergeler vererek maymunun muza ulaşmasına yardımcı olacak. İkinci maymun da konuşabiliyor neyse ki. E, ama o gördüğü şeyleri anlayıp tarif etmek zorunda. Mesela ne demiş burada? İki adım öne git, sonra sola dön demiş. Gözleri görmeyen maymun da onun dediklerini yapacak. Bir, iki adım öne gelecek. Sonra sola dön dediği için kendi soluna dönecek ve yerine getirmiş olacak. Sonra devam edecek. İşte öne git, öne git, öne git, dur. Dur komutu çok önemli. Tam zamanında verilmeli. Bir adım birazcık sola gel. Tamam. Devam et. Yürü, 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 yürü. İki adım sağa doğru at. Bir adım ileri, iki adım sağa ve muza kavuştuk. Afiyet olsun. Hedefimize ulaşıp oyunu kazandıktan sonra da rollerimiz değişecek.
Bütün rolleri oynamaya çalışın. Hem göremeyen, hem duyamayan, hem de konuşamayan maymunun rolünü oynayın. Mutlaka onları da deneyimleyin. Çok oynayın, çok keşfedin. Başka oyunlarda görüşmek üzere.